Haftanın gelişmelerinden oluşan Z raporu başlıyor. İlk haberimiz emniyetten. Gerçi Emniyet Müdürlüğü ekipleri bu hafta yaptığı çalışmalarla gündeme damgasını vurdu. İlk operasyonları Bulgaristan'dan gelen fiziki takip ve teknik takip alınan bir araçta oldu. Araç Dilaver Bey Mahallesi'nde durduruldu ve içinde arama yapıldı. Yapılan aramada tam 10 kilo reçin halinde esrar ele geçirildi. Bu toz haline çevrildiğinde tam 111 kilo yapıyordu. Başarılı bir operasyondu. Diğer operasyonda ise İstanbul'dan gelen bir araç Kırklareli Kavşağı'nda durduruldu ve içinden 402 gram metamfetamin madde, uyuşturucu madde ve yanında da 400 adet ekstazi hap ele geçirildi. Bu Edirne'ye getiriliyordu. Burada dağıtılacaktı ya da yurt dışına gönderilmek üzereydi. Ekiplerin başarılı çalışması, narkotik ekiplerin başarılı çalışmalarının ardından kaçakçılık ekipleri de iyi bir operasyon yaptı. Başarılı bir operasyon. Edirne merkezli tam 4 ildeydi. İstanbul, Düzce ve Tekirdağ ayağı da vardı. Ekipler yaptığı operasyonlarda tam 72.888 adet elektronik sigara ele geçirdi. Yine 887 adet cep telefonu, 10.200 adet de güneş gözlüğü ele geçirdi. Emniyet Müdürlüğü narkotik ve kaçakçılık ekipleriyle birlikte tüm ekipleri bu başarılı çalışmalarından dolayı kutluyoruz. Evet, tabii hemen şunu da ekleyelim. Bu çalışmalarla birlikte bu 4 ilde yapılan operasyonlar 9 kişi gözaltına alınmıştı. 5 kişi de tutuklandı. Onu da söyleyelim. Evet, diğer haberimizde 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü. Bugün tam Edirne'de 110 dekar alana 14.800 adet ağaç ekildi. Vali Yunus Sezer de katıldı ağaç ekimine. Bu ağaç ekiminin büyük bir bölümü Musabeyli Koruluğu'nda yapıldı. Orayı gezdi Vali Bey ve gördü, inceledi. Gazeteciler açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada da oranın, yani Musabeyli Koruluğu'nun bir an önce ihya edileceğini söyledi. Orası yapılmıştı, piknik yapılıyordu, güzeldi ama son zamanlarda bakımsızlıktan dolayı çöplüğe dönmüştü. Bazı alanlarda kaldırılmıştı. Tabii şunu da hemen ekleyelim. Güzel bir haber oldu. Güzel bir açıklama oldu. Vali Bey'in bu açıklaması. Ama arka tarafta hemen alanın diğer tarafında bir motocross alanı yapılmıştı. İşte Türkiye şampiyonluğu yapılacak, Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu derken mahkemelik oldu alan ve şu anda atıl durumda. İşte asıl merak edilen bir diğer noktada Edirnelilerin merak ettiği orası. Orası ne olacak? Evet, o da merak ediliyor. Onunla ilgili haberleri de elimize geçtikçe size aktaracağız ama bir an önce oranın da tekrar faaliyete geçmesini bekliyoruz. Nasıl geçecekse bilmiyoruz ama tabii harcanan paralar var.
İşte bir iki turnuva yapıldı orada. Onları çekmiştik. İnşallah en kısa zamanda orası da sonuçlanır diyoruz. Edirne'de polis ekipleri kent merkezinde ve denetim noktalarında, yani şehrin giriş ve çıkış noktalarında yaptığı çalışmalarla birlikte 489 düzensiz göçmen, yani kaçak göçmen yakalandı. Baktığımızda polis ekiplerin bu çalışmalarından dolayı da ayrıca kutluyoruz onları. Çünkü genelde baktığımızda hep işte sınır bölgelerinden yakalanıyordu bu kadar rakamlar. İşte asker ya da jandarma yakalıyordu. Polis ekipleri de tabii buradaki denetimlerini arttırdı ve yakalanan sayı da bir anda artmış oldu. Yaşanan kuraklıkla birlikte barajlardaki doluluk oranı da düştü. Edirne'de son yıllarda barajlardaki doluluk oranı neredeyse kuruma noktasına geldi ve son yapılan açıklamada da tüm doluluk oranının %34 olarak açıklandı. Bu da tabii korkunç, ürkütücü bir rakam aslında. Çünkü geçtiğimiz yıllarda yapılan açıklamalarda DSİ'nin ya da diğer birimlerin yaptığı açıklamalarda doluluk oranının %60'ların, %70'lerin üzerinde olduğunu biliyorduk. Bunları haberleştiriyorduk ama maalesef son yapılan ölçümde %34. Bu da suyumuzu ne kadar dikkatli kullanmamız gerektiğini bize anlatıyor bu rakam. Yani tarımsal sulamada da vahşi sulamanın önüne geçilmesi gerekiyor. Tabii evlerde kullanılan, tüketilen sulara da dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü doluluk oranı çok oranda, yani baya baya düşmüş gözüküyor. Evet, Edirne Valiliği ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yaptığı bir proje var. Bir kahvenizi içelim diye evlere gidiliyor. Misafir olunuyor, kahve içiliyor ve öğrencilerin durumu değerlendiriliyor aslında. Çünkü son yıllarda özellikle Edirne'deki lise ve denge okullardaki düşüşleri görüyoruz. Bu çalışmalarla, bunlarla sanırım onun da o notların da o işte sınavdaki başarının da artıracağı düşünüyor diyelim. Ve haftaya Z raporunda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.